Yeni bir videodan herkese merhaba. Yeni aldığımız Fortis Discaro'yla arpa ekiyoruz bugün. Arpayı serpip ardından diskaro çekiyoruz. Davut abim serpiyor. Şu an ben de diskaro çekiyorum. Şu an şuraya kadar yaptı. 85 ile yapıyor. 5085 ile yapıyorum. 6115 ile de diskaro yapıyorum. 24'lü yeni aldık. Fortis Artemis. İbrahim ve Ali burada şu an torbaları açıyorlar. Arpa ekiyoruz. Daha doğrusu serpiyoruz. Ya Allah ya Bismillah. C4 ile gidiyorum. C4 şu an saatte yaklaşık 15 kilometre ile gidiyorum. 14.8. Size böyle de Diskaro'yu göstermek istiyorum. Tekerle biraz zor oluyor çekmesi. Arkada çok toz kaldığı için arka cam pislenmiş. Yani temizlesem de gene tek seferde gitsem eskisi gibi olur.
Tarih 1 Aralık, tarla ekiyoruz daha biz. Aslında biraz geç kaldık. Daha doğrusu yani her sene bu vakitlerde tarlamız yani bitmişti, bizim ekimlerimiz bitmişti. Çamur olduğu için serpip direktmen aldığından diskaro çekiyoruz. Pamuk yerlerine de diskaro yaptık. Daha çamurdu. 3-4 gün önce ektik pamuk yerlerini. Pamuk yerlerini bitirdik. Şu an anız yerlerini ekiyoruz. Bu geçen sene bu tarlamız 115 dekar. Geçen sene bu tarlamız buğdaydı. Bu sene arpa yapıyoruz. Daha 3, evet, toplam 3 parça daha tarlamız kalmış. Böyle güneş vurmuyor. Böyle daha güzel çıkıyor. Yani toprağı çok güzel işliyor. Tohum dışarıda kalmıyor. 2-3 kere kontrol ettim. Tohum dışarıda kalmıyor. Bu arada çoktandır video atmıyorum. Yaklaşık kaç aydır valla bakmadım. Bayağı var video atmıyorum. Video atmamam sebebi de köyde kendime ev yapıyorum. Ev yaptığım için, evle uğraştığım için fırsat bulamadım. Tarlaya gitmiyordum. Şu an kaba inşaatını bitirdim. Sıvasını da, evin sıvasını da bitirdim. İnşallah bahara kadar boya yapacağız. Bir de fayans mayans kalmış evin içi. Öyle gireceğiz eve inşallah. O yüzden video atmıyordum.
Şu an en küçük kardeşim üstünde. Onu üstüne verip namaz kıldım.
Tarla hala çamur. Tarlanın bu tarafı kalmış. Bu tarafı da az kalmış şu an. Mimzer boşaldı. Davut abi doldurmaya geliyor. O bittiği zaman orası bittiğinde burası kalıyor. Burada bir yaklaşık bir 15 dönüm kalıyor. Amcaoğlunun mimzeriyle ekiyoruz. 22'li tarım iş. Mimzeri dolduruyorlar. Aliş'i göndereceğim. Ben traktörün üstüne gideceğim. Videomuzun da sonuna geldik. Abone olmayan arkadaşlar abone olursa sevinirim. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.